Sadakat, sevdiğinin kalbini çıkarıp avucunda tutmaktır.
Bunu mu arıyordun?
Eyşan.
Ne yalan söyleyeceksin ha? Ne uyduracaksın? Nasıl kandıracaksın beni?
Şşt, Eyşan sessiz Allah aşkına. Eyşan. Eyşan.
Nasıl birisin sen ya? Nasıl bir adamsın?
Eyşan dinle beni. Bizi düşünüyorum. Bizi güvenceye alıyorum.
Beni düşünüyorsun değil mi?
Tabii seni düşünüyorum. Can'ı da düşünüyorum.
Bana can deme. Bana can deme!
Hadi ver şunu.
Çekil! Çekil, dokunma bana, yaklaşma!
Eyşan delirdin mi?
Delirdim. Delirdim!
Anne.
Can yukarı çık. Yukarı çık dedim.
Anne.
Dokunma çocuğuma.
Benim de çocuğum o.
Hiçbir şey senin değil. Hiçbir şeye layık değilsin sen.
Sen daha mı iyisin benden ha?
Korkunç birisin sen. İğrenç birisin. Seni seviyor muyuz zannediyorsun ha? Senden korkuyoruz. Ne yapabileceğinden korkuyoruz herkes. Ben de, Can da.
Ne yaptım sana Eyşan? Ne yaptım ha sana? Ne yaptım söyle!
Öldürdün! Ömer'i...
Can! Can! Kaset! Kaset nerede?
Can!
Kapı!
Can!
Sadakat ya birine doğru koşmaktır, ya birinden kaçmaktır.
Can! Can!
Can!
Can! Can! Can! Can! Can!
Can yapma oğlum. Yapma.
Atacağım. Bunun yüzünden oluyor.
Can dur. Dur. Eğer onu atarsan bir daha seninle konuşmam bak. Hiç.
Zaten konuşmuyorsun ki. Zaten sevmiyorsun ki artık sen beni.
Olur mu hiç öyle şey oğlum? Hadi gel. Gel yanıma.
Anne?
Bir şey söylesene Eyşan. Can bak annen de geldi. Hadi gel evimize dönelim. Hı? Hadi oğlum.
Yalan söyleme. Biliyorum ayrılacaksınız bir kere. Ama bunu atınca ayrılmayacaksınız.
Bir şey desene Eyşan.
Can. At onu. At onu Can.
Can.
Cengiz biz gidiyoruz.
Tamam. Tamam siz gidin, ben hemen geliyorum.
Cengiz! Biz gidiyoruz.
Eyşan. Eyşan. Eyşan gitme ne olur. Ya gitme dedim Eyşan. Sizin için yaptım. Senin için yaptım. Oğlum için yaptım ya. Eyşan lütfen. Gitmeyin ya. Can. Gitmeyin.
Baba.
Oğlum. Oğlum benim.